Şimdi inşallah bugün YDS, İhtisas ve YÖKDİL'de çıkan Arapça örnek soru. Bunların çözümlerini inşallah sizlerle beraber yapmaya çalışacağız. Bunların çıktısını gönderdim ama yani çıktısını almayabilirsiniz. Çıktı almışsanız da ben burada bazı ayrıntıları falan verdim. Belki biraz çok yoğun gözüküyor ama onları siz kendiniz daha silebilirsiniz. Daha da bir şekillendirebilirsiniz. Word ortamında attım. Şimdi arkadaşlar.
Hocam geçen dersin kalan yerini işlediniz mi? Ben görmedim.
Yok. Bir ders programımız arkadaşlar. Pazartesi günü metin okumaları, salı günü gramer, bir hafta nahiv, bir hafta sarf. Önümüzdeki hafta inşallah sarf olacak. Çarşamba günü metin okumaları, perşembe günleri de soru çözümleri. Programı tekrar inşallah Salih Hocam şey atsın. Pazartesi ve çarşamba günleri metin okumaları, salı ve perşembe günleri de salı günü gramer, perşembe günü soru çözümleri arkadaşlar. Şimdi arkadaş,
O zaman gramerin kalan yerini salı günü göreceğiz.
İnşallah. Peki arkadaşlar şimdi şöyle bir mesela bütün arkadaşlarımızın seviyelerini de dikkate alarak şey yapmaya çalışalım. Sorumuz bu. Bu soruyu bize sormuş. YDS sorusu arkadaşlar. Urifet temru fi şibhil ceziretil arabiyyeti qabla eksera min sitteti senetin qablel milad. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ÖSYM'nin sınavlarında zaten 5 şık bize vermektedir arkadaşlar. Bir arkadaşımızın mikrofonu sanırım açık unutmuş. Onu bir kapatabilirsek ses şey olmasın arkadaşlar. Tüm arkadaşlarımız mikrofonlarını kapatabilir mi? Tüm arkadaşlarımız. Bütün arkadaşlarımız mikrofonlarını bir kapatsın. Heh. Peki arkadaşlar. Şimdi biz burada bu sorumuzu urife olarak okuduk. Harekeleyelim. Urife temru diye arkadaşlar urife yanlış hareke attık. Evet. Fiili mazi meçhul formu arkadaşlar. Fiili mazinin daha önce de söyledik. Evet. Urife et-temru. Ne diyoruz mazinin faillerine? Naibul fail değil mi? Meçhul olanlar, malum olanlar, yani faili malum, faili bilindiği için fiile ne diyoruz? Fiil ister mazi olsun, ister muzari olsun fark etmez. Fiiller Etken bir de edilgen diyelim mesela olanlar vardır. Bir faili malum olanlar, malum formatında arafe tanıdı, ürife tanındı, bilindi manası fiili mazi. Evet, ürife temru hurma bilinmektedir. Hurma bilinmekteydi, biliniyordu diyelim, mazi biliniyordu. Fi nerede biliniyordu? Fi şibhil ceziretil arabiyyeti. El ceziretul arabiyye arkadaşlar yarımada demek. Arap yarımadası. El cezira, cezirenin kendisi yarımada demek. El arabiyetu Arap yarımadası. Şibh ise arkadaşlar normalde aslında benzer demek. Benzer demek aslında şebbehe yüşebbihu teşbihenden ve da gelmektedir. Şibih ismul mastar diye ifade edilir. Ama burada bir kalıp ifade olarak bunu unutmayın. Şibhul ceziretil arabiyye dediğimiz yarım ada. Benzemeyi bir tarafa bırakıyoruz. Modern Arapçada şibih kelimesi yarım olarak, yarım kelimesinin karşılığı olarak zaman zaman bazı metinlerde görüyoruz. Burada bu kalıp ifadedir. Arap Yarım Adası'nda hurma bilinmekteydi. Kable eksara min sitteti, altıdan daha çok önce. Eksara min daha fazla demek. Eksara min daha fazla. Min sitteti altıdan daha fazla önce. Senetin bize burada sittetin kelimesinin arkadaşlar temyizini istiyor. Burada zaten arkadaşlar şurada sorumuzun ne ile alakalı olduğunu, bu soruda bizden neyi istediğini söyledik arkadaşlar. Ne ile alakalıdır? Bu soru sayı temyizleri ile alakalıdır. Sayı temyizlerinin arkadaşlar burada 6 olduğu için sorumuzda bakın sittetün kelimesi var. Sittetün kelimesi var. 3'ten 10'a kadar arkadaşlar notumuzu aldık. Burada notumuz belli. Şu çok işimize yarayan net bir bilgi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Net bir bilgi, çok mükemmel bir not arkadaşlar. 3-10 arası sayı temyizleri çoğul ve mecrur şeklinde gelir. Çoğul ve mecruru unutmayın arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi biz 3'ten 10'a kadar bir Arapça sayıları saysak, mesela şöyle buraya biz yazalım arkadaşlar. Nasıl yazalım? Mesela selasetun değil mi? Selasetun 3. Arbaatun arbaatun hamsetun mesela 5 değil mi? Sittetun seb'atun semaniyetun tis'atun Bir de aşaratun arkadaşlar. 3'ten 10'a derken 10 dahil. Selâsetun, arba'atun, hamsetun, sittetun, seb'atun, semaniyetun, tis'atun, aşaratun. Bütün bunları ta'sız da okuyabiliriz arkadaşlar. Selâsetunu selâsun, arba'atunu arba'un, hamsun, sittun, seb'un, semanin. Buraya özellikle dikkat edelim. Semanin biraz daha farklı. Buraya şöyle slash bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen mesela selasun yazdık, değil mi? Arba'atun slash bırakalım arkadaşlar. Selasun, arba'un pardon. Arba'un. Hepsinin ta'sız şeklini de yazalım. Üşenmeyelim. Peki hamsun. Buna da bırakalım arkadaşlar. Mesela sittun. Seb'atune bırakalım arkadaşlar. Mesela seb'un. Şu biraz farklı, onu hemen şey yapalım arkadaşlar. Mesela semanin. Semanin. Bunun harekesini de bırakalım. Unutmayın arkadaşlar. Semanin şeklinde. Tis'atuna gelelim arkadaşlar. Tis'un şeklinde. Aşaratun aşarun aşrun. Aşrun ve aşarun. Fark etmez ama daha çok aşrun olarak ne yapılıyor? Kullanılıyor. 3'ten 10'a kadar. Bunların temyizleri arkadaşlar. Şimdi temyiz ne demek arkadaşlar? Temyiz daha sonra inşallah gramer konuları içerisinde gelecek arkadaşlar. Şöyle kısaca diyebiliriz arkadaşlar. Mesela temyiz ne demektir? Temyiz ne demektir arkadaşlar? Temyiz zaten ayırt etmek demiyor muyuz? Mesela Türkçe'de de ayırt etmek değil mi? Kapalılığı gideren, kapalılığı gideren anlamında bir şey. Diyelim mesela bunu inşallah göreceğiz. Yani bir kapalı bir ifade var. Mesela sayılar. 3'ün neden ibaret olduğunu veyahut da 4 sayısının neden ibaret olduğunu. 3 neyin 3'ü, neyin 4'ü, neyin 5'i, yani 3 tane ne veyahut da 4 tane ne, 5 tane, 6 tane ne? Kapalılığı gideren şey anlamında diye söyleyelim. Dolayısıyla 3-10 arası bu sayıların kapalılığını gideren şeye temyiz diyoruz. Bu temyizler nasıl gelir arkadaşlar? Çoğul şeklinde gelir. Müfret olmaması lazım. Tesniye olmaması lazım. Hani müfret, tesniye, cemi dediğimiz tekil, ikili bir de çoğul dediğimiz. Müfret, Tesniye, cemi dediğimiz formlar vardır arkadaşlar. İsimlerin ve fiillerin mesela müfretleri, tekilleri vardır. Tesniyeleri, ikilleri vardır. Çoğulları vardır mesela. Çoğul, cem dediğimiz şekli vardır. Bunların temyizleri her daim tabi isim olur, fiil olmaz. Temyiz isimdir ve bu isimler çoğul olması lazım. Müfret veya ikili gelmez. 3 ve 10 arası sayıların temyizleri çoğul gelmesi lazım. Bu kelimenin yapısıyla alakalı. Bir de i'rab ile alakalı önemli bir şey, mecrur olması lazım. Yani biz i'rab halini isimlerde 3 hal olarak biliyoruz. Ref hali, nasb hali, bir de cer hali olmak üzere isimlerde 3 halin olduğunu biliyoruz. İşte o hallerden birisi olan mecrur olması, yani cer. Bildiğimiz cerrin en bariz alameti nedir arkadaşlar? Esredir. Esreli olması. Yerine göre inşallah belki değişebilir ama en bariz alamet, cer alameti esredir arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi o zaman biz sorumuza tekrar dönelim. 6 sayısı var burada. Sittetin kelimesi 6 sayısı var. Buna biz temyiz getirmemiz lazım. Çoğul bir kelime aramamız lazım ilk önce. Şimdi okuyalım. Elfen şeklinde A şıkkını elfen şeklinde okuyabiliriz. Veya elfa şeklinde izafeli tesniye olup elfani izafe edildiği zaman tesniyelerde ve cem'i müzekkeri salim dediğimiz kurallı cemilerde izafe edildiği zaman nunlar gider. Yani muhtemeldir. Tesniyenin ref hali olabilir, yazmışız, veya müfret bir kelime olup nasb hali elfen şeklinde de olabilir. Dolayısıyla ister tesniye olsun ister müfret olsun. Bunu hemen bu şıkkımızı eliyoruz. Bu şık olmaz. Çünkü çoğul bir kelime almamız lazım. Elfun kelimesi müfrettir arkadaşlar. O da olmaz. Alafun kelimesi elfun, elfani, alafun. İşte bu çoğul. Bakalım başka çoğul var mı? İlafun arkadaşlar D şıkkında. İlafun arkadaşlar mastardır. Şuraya yazalım. Mastar. Alefe yulifu ilafen kelimesinin mastarı arkadaşlar. Alefe yulifu ilafen kelimesinin mastarı. İf'al babından alefe yani ekreme yukrimu ikramen, ef'ale yuf'ilu if'alen dediğimiz alefe yulifu ilafen. İlaf kelimesi alıştırmak. Kur'an-ı Kerim'de de Kureyş suresinde mastar olarak ne yapar? Başlıyor. Li ilafi Kureyşin ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayfi felyabudu rabbe hâzel beyt. Bu evin Rabbine ibadet etsinler. Niçin etsinler? Li ilafi Kureyşin. Kureyş'i alıştırdığı için. Neye alıştırdı? İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf.
Kış ve yazın işte diyelim mesela Şam tarafına ve Yemen tarafına yaz ve kış olmak üzere sefer düzenliyorlardı diyelim mesela. O mevsimsel sıcaklıklara göre o şeye girmemize gerek yok. Şimdi gelelim arkadaşlar E şıkkında el fey arkadaşlar. Tesniye, nasb veya cer hali aynı gelir arkadaşlar. Tesniye, isimlerin tesniyeleri yani ikilleri, nasb ve cer halleri aynı gelir. Burada nasb veya cer olabilir. O bizi ilgilendirmiyor. Dolayısıyla çoğul olarak zaten iki şey var elimizde. Çoğul, mecrur. Bazen bakıyoruz ki bu gibi soru tiplerinde arkadaşlar, bu gibi soru tiplerinde iki tane çoğul var. İki tane çoğul var şıklar içerisinde. Diğer şıkları eliyoruz. Bakıyoruz ki iki çoğul var. Bu sefer ikinci şeye bakmamız lazım. İrab haline bakmamız lazım. İrab hali mecrur olmaya müsait mi değil mi? Mesela burada arkadaşlar D şıkkında örneğin alafen şeklinde vermiş olsaydı. Mesela örneğin biz buraya bir şık yaratmış olalım kendimiz. Şu şekilde vermiş olsaydı D şıkkı olarak diyelim mesela verelim. Alafen şeklinde yazmış olsaydı, alafen şeklinde olsaydı bu şıkkı da çoğul olması hasebiyle arkadaşlar olurdu ama alafen nasb hali olduğu için cer olmuyor değil mi? Çünkü elif desteği var burada bak. Elif desteği olmaması lazım. Elif desteği olduğu için onun nasb hali olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu şıkkı da hemen otomatikmen bu şekilde silmiş olacaktı. O şık da olmazdı yani. Şimdi bu net anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın bu soruda 3-10 arası sayı temyizlerinin 3-10 arası 10 dahil ve 3 dahil olmak üzere sayı temyizlerinin biz ne yapmamız lazım? Birinci hali çoğul. O isim çoğul halde mi, müfret halde mi yoksa tesniye halinde mi? Onu bir incelememiz lazım. Tabii bu bir altyapı gerektiriyor. Mesela elfun, elfani, alafun şeklinde bizim bu isimlerin tekil formunu, tesniye formunu ve çoğul formunu bilmemiz lazım. Bu zamanla inşallah oluşacaktır. Bunu bildikten sonra ikinci bir şeye daha bakmamız lazım. Acaba bunun irabı nasıldır? Hangi şekil okumaya müsait? Mesela şurada C şıkkında bakıyoruz arkadaşlar. Alafun şeklinde okumaya müsait iken alafin şeklinde okumaya da müsaittir arkadaşlar. Yani burada hem ref haline hem cer haline okumaya müsait. Peki nasb haline alafen şeklinde okumaya müsait mi? Değil. Alafen okuyabilmemiz için buraya bir elifin gelmesi bu şekilde olması lazım. Dolayısıyla müsait değil. Evet, bu soru inşallah bu şekilde zihnimizde olsun. Şimdi o zaman soruya tekrar geçelim arkadaşlar.
Alafı buraya getirelim. Alaf kelimesini yazalım. Şimdi o zaman şunu anlamını vermeye çalışalım. Peki arkadaşlar, şimdi bu kelimemizin, bu cümlemizin anlamı ne oldu? Urifet temru, hurma bilinmektedir, bilinmekteydi, bilinmekteydi. Fi şibhil ceziretil arabiyyeti. Şimdi burada biraz urife aslında mazi. Biz geçmiş zamanı veriyoruz ama biraz sanki geniş anlamı versek. Eskiden beri bilinmekteydi. Urifet temru, hurma bilinmekteydi. Fi şibhil ceziretil arabiyyeti, Arap Yarımadası'nda kable eksera min sitteti alafi senetin. Bir 6000 yıldan daha fazla kablel miladi, milattan önce 6000 yıldan daha fazla yıl önce hurma Arap Yarımadası'nda bilinmekteydi diye çevirebiliriz. Şimdi alaf kelimesini burada ek bir bilgi daha verelim arkadaşlar. Alaf kelimesi de arkadaşlar elfun, elfani, alafun. Bu da bir sayı değil mi? Bu da bir sayıdır arkadaşlar. Şimdi onları inşallah geleceğiz zaten. Bu sayılar sadece 3-10 arası değil. Mesela mi'etun, elfun, alafun kelimelerinin de temyizi arkadaşlar müfret ve mecrur gelmesi lazım. Müfret ve mecrur gelmesi lazım. Bak burada senetun şeklinde, senetin şeklinde, senevatin şeklinde cem gelmedi, müfret geldi. Bu da ek bir bilgi olsun inşallah. Hafsalamızda kalsın. Peki arkadaşlar, ikinci soruya geçiyorum. Umarım burada zihninizde bir şey kalmamıştır. Bazı şeyler inşallah oturmaya, yavaş yavaş oturmaya çalışıyor inşallah. Gelelim arkadaşlar ikinci sorumuza. Bu soruları biraz daha inşallah hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Gelelim ikinci sorumuz arkadaşlar. Burada tedullu kelimetul edebi fil lugati ala ma'anin nokta nokta tatavvarat abral usuri. Burada arkadaşlar sıfat mevsuf uyumu, sıfat mevsuf uyumuyla alakalı, yani sıfat tamlaması dediğimiz sıfat tamlaması ile alakalı bu soruda bizden ne isteniyor? Bu soruda sıfat mevsuf uyumu istenmektedir arkadaşlar. Bunu hemen inşallah kelimemizi, yani bu cevaplara bakınca aslında anlıyoruz. Sıfat mevsuf uyumu istenmektedir. Tedullu kelimetül edebi delle ala. Bu delle ala kelimesinin arkada, aşağıda şeylerinden bahsetmişiz arkadaşlar.
Tedullu kelimetul edebi fil lugati. Dilde edep kelimesi göstermektedir. Neyi göstermektedir? Ala ma'anin, manaları göstermektedir. Nasıl manaları? Mesela o manaları biz sıfat getirmemiz lazım. Nasıl kelimesini sorduğumuz zaman kimi zaman sıfat istemektedir. Tatavvarat, bu manalar gelişmiştir. Abral usuri, asırlar boyunca, asırlarca, asırlar boyunca gelişmiştir. Şimdi A şıkkı bakalım arkadaşlar. Müteaddidun, el müteaddidetu B şıkkı. Müteaddidetun C şıkkı, el müteaddidu D şıkkı, teaddudun ve teteaddede E şıkkı olmak üzere. Biz inşallah arkadaşlar. Şimdi teker teker ele alalım. Me'anin kelimesi geçti arkadaşlar. Ma'nen kelimesinin çoğulu. Ma'nen, ma'anin. Bu tabi menkus bir isim olduğu için kadin gibi arkadaşlar. Elif lam geldiği zaman ya gelir. El me'ani şeklinde olur. Me'anin nasıl bir isimdir arkadaşlar? Hemen şuraya yazalım arkadaşlar. Nasıl bir isim olduğunu hemen inşallah.
Gayri akil.
Evet. Gayri akil. Tabi akılsız bir çoğuldur. Aynen öyle. Akılsız bir çoğul ama aynı zamanda buraya ben hemen yazalım. Şunu yazayım arkadaşlar. İsmun menkusun arkadaşlar. Menkus. Mankus isim ne demek? Sonunda ya harfi bulunup da öncesi eğer esreli ise bir isim, biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Mankus isim diyoruz. Bu kısa, kısa bilgi. Sondaki harf ya olup kendisinden önce eğer harfin harekesi de esreli ise biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Mankus isim diyoruz. Bu isimler elif lamsız olduğu zaman o ya harfi hasfedilir. Elif lam olduğu zaman ya harfi gelir. Kadin el kadi gibi arkadaşlar. Mesela kadin. Bunu elif lam getirelim. El kadi şeklinde ne olmuş olur? Olur. Mesela bir tane daha örnek. Carin demek. Elif lam getirelim. El cari şeklinde olmuş olur. Bunu geçelim arkadaşlar. Akılsız çoğul. Aynı zamanda ma'nen kelimesi zaten somut değil, soyut fark etmez. Somut veya soyut. Örnek akılsız çoğul. Delle kelimesi geçmişti arkadaşlar. Delle kelimesi çoğu zaman ala ile kullanılır. Bazen de ila ile kullanılır.
Delle kelimesi. Şu geçen kelimeleri inşallah şöyle sorumuzda geçen kelimeleri kırmızıya boyayayım. Hangi manada? Erşedehu irşad etmek, ona doğru yolu göstermek. Hedahu ila, kadehu sevk etmek, ona bir yol göstermek, delalet etmek diyelim mesela manalarına gelir. Bir kelime daha geçti arkadaşlar. Tatavvara kelimesi arkadaşlar. Gelişti dedik. Bunun eş anlamlıları terakka, tederrace, tehavvele min halin ila halin, tegayyere, tebeddele. Terakka yükselmek yani ilerlemek, terakki etti diyoruz ya mesela bazen Türkçe'de de bu kullanılır. Terakki etti, ilerledi. Tederrece, derece derece, kademe kademe, yani memurluklardaki işte kademe ilerlemesi, derece ilerlemesi dediğimiz. Tehavvele min halin ila halin, bir halden başka bir hale dönüştü. Tegayyere değişti, tebeddele dönüştü. Bütün bu anlamlar tatavver kelimesinin yakın anlamlarıdır diyebiliriz arkadaşlar. Bir de abral usuri geçti arkadaşlar. Usur, asrın kelimesinin çoğulu. Vel asri innel insan. Asır işte bir çağ dediğimiz yüzyıllık bir zaman dilimi. Usur ise onun çoğulu arkadaşlar. Burada abra kelimesi arkadaşlar metinler içerisinde geldiği zaman abra kelimesini unutmayalım. Bu hemen hemen modern metinlerde çoğu zaman karşımıza çıkıyor arkadaşlar abra kelimesi. Hilale manasına bazı yerlerde e boyunca, mesela buradaki metnimizde bu manada. Abral usuri, asırlar boyunca, asırlarca tatavvarat gelişmiştir. Asırlar boyunca, abral usuri, asırlar boyunca gelişmiş bu manalar. Bazı cümlelerde arkadaşlar abra ise bivasitati manasında. E yoluyla, üzerinden, vasıtasıyla. Mesela örnek vermek gerekirsek en çok kullanılan diyor ki abral internet. Onunla görüştüm. Onunla görüştüm. İttasaltuhu, onunla konuştum. Abral internet, internet üzerinden, internet yoluyla, e yoluyla, internet üzerinden, internet vasıtasıyla ne yapıyor arkadaşlar? Kullanılıyor. Şimdi burada arkadaşlar bu meanin kelimesi geçmişti. Onunla alakalı çok güzel bir kuralımız var. Bunu inşallah unutmayalım. Akılsız çoğulların sıfat tamlamalarında sıfat daima müfret müennes formunda gelir. Peki akılsız çoğul dediğimiz akıllı varlıklar nelerdir? Melek, insan, cin arkadaşlar. Allah'ın yaratmış olduğu varlıklar içerisinde Üç varlık akıllı varlıktır. Bunları ifade eden kelimelerin çoğulları akıllı çoğullardır. Bunların dışında ister somut varlıklar ister soyut varlıklar olsun. Mesela ma'na kelimesinin me'anin şeklinde cem'i var. Somut değil soyut bir varlıktır olsun. Akılsız çoğulların sıfatlarını getirdiğimiz zaman arkadaşlar müfret müennes şeklinde ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Mesela örnek veriyoruz arkadaşlar. Hemen yazalım buraya. Birkaç örnek yazalım. Mesela eşcarun arkadaşlar. Şecerun eşcarun. Şecerun kelimesinin arkadaşlar çoğulu nasıl geliyor arkadaşlar? Eşcarun şeklinde ağaçlar. Ağaçlara ben çok ağaçlar demek istediğim zaman nasıl bir sıfat getireceğim? Çok ağaçlar. Eşcarun kesiratun arkadaşlar. Kesiratun. Müfret müennes şeklinde ne yapacağım arkadaşlar? Getireceğim. Bir örnek daha mesela arkadaşlar. Kalemun şeklinde. Çoğulu ne arkadaşlar? Aklamun. Aklamun. Aklamun kelimesine ben sıfat getireceğim. Yeni kalemler diyeceğim. Cedidetun. Bak müfret müennes. Kesiratun arkadaşlar. Kesirun müzekker, kesiratun müennes. Cedidün müzekker, cedidetün müennes. Hep müfret müennes şeklinde ne yapacağım arkadaşlar? Sıfat getireceğim. Bunun gibi mesela buyutun, beytun yazayım. Bir örnek daha yazayım. Bu oluşsun. Beytun arkadaşlar ebiyatun veyahut da buyutun şeklinde çoğulu arkadaşlar. Bu cim çoğulu ifade ediyor. Ebiyatun veyahut da arkadaşlar buyutun diyelim. Buyutun diyelim. Buyutun. Müreffeh mesela diyelim. Buyutun nasıl diyelim arkadaşlar? Cemiletun.
Vasiatun.
Cemiletun. Değil mi? Bak yine müfret müennes şeklinde ne yapacağım arkadaşlar? Hep örnek bu şekilde getirmeye çalışmam lazım. Ama akıllı çoğul olsa arkadaşlar. Akıllı çoğul olsa. Mesela nisaun desek arkadaşlar. Buna biz mesela akıllı çoğuldur. Nisaun kelimesi imraetun kelimesinin çoğulu arkadaşlar. Nisaun, buna güzel vasfını getirmek istesem nasıl getireceğim arkadaşlar? Cemilatun şeklinde getirmem lazım. Müfret müennes olmaz. Yine ne olacak? Cemil şeklinde getirmem lazım.
Peki arkadaşlar. Şimdi bu şeydi arkadaşlar. Yani bu akıllı çoğul olduğu için müfret müennes değil, akılsız çoğullarda müfret müennes gelir. Tekrar geliyoruz arkadaşlar yukarı. Bitmedi. Burada arkadaşlar tedüllü kelimetül edebi fil lugati ala ma'anin. Şimdi müfret müennes getirmemiz lazım değil mi? Müfret müennes. Burada bu sorular içerisinde müfret müennes olan hangisi var? Müteaddidun, müzekker. Eledik. Direktmen hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu eliyoruz. Peki el müteaddidetu bu kalsın müfret müennes. Müteaddidetun bu da müfret müennes. B ile C müfret müennes. El müteaddidu müfret müzekker. Taaddudun mastar yine müfret müzekker olabilir. Dolayısıyla A şıkkını, D ve E şıkkını ne yapıyoruz arkadaşlar? Eliyoruz. Elimizde B ile C şıkkı kaldı. Sadece bu bilgi ile de bize ne olmaz? Yeterli değildir arkadaşlar. Bu bilgi yeterli değil. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar bu bilgi tek yeterli değil. Sıfat mevsuf uyumu arkadaşlar. Sıfat ile mevsuf arasında arkadaşlar dört şeyde inşallah bu konu gelecek. Sıfat ile mevsuf arasındaki uyumda dört şeyde uyum arkadaşlar aranıyor. Dört şey. Sıfat ile mevsuf arasında dört uyum olması lazım. Dört şeyde uyum arkadaşlar. Dört şeyde uyum olması lazım. Şimdi gelelim arkadaşlar. Birincisi mesela ne olacak? Hemen yazalım şuraya. Evet. Bir arkadaşlar müzekkerlik müenneslik. Müzekkerlik müenneslik diyoruz. Burada bu konuda